Şimdi hasta artık hastaneden taburcu olmuştur ve evindedir. Biz 7 gün burun üstünde bir atel, alçı dediğimiz bir şeyle korumuş durumdayız. O bir kalıp gibi düşünebiliriz bunu. 7 gün duruyor. İkincisi, buruna biz silikon kullandığımız, bazen de kullanmadığımız silikon tampon dediğimiz hastalar oluyor. Bunları ben 4. ya da bazen 7. günde dışarıdaki alçı ile birlikte alıyorum. Ve bu bizim erken iyileşme dönemi. Erken iyileşme dönemi aslında bir hafta ile 14 gün arasındadır. Çünkü ilk bir haftada alçıyı koyuyoruz ve silikonu alıyoruz ama daha sonra ufak bir bantlama ile biraz daha hızlı iyileşmeyi hızlandırmak adına 14 güne kadar sürüyor. Peki ameliyattan sonra ne yapıyoruz? İlk 4 gün gerçekten biraz ödem, hafif şiş ve hafif sıkıntılar yaşanabilir. O yüzden burunu yıkamasını sık sık istiyoruz. Buruna soğuk tatbik yapmasını istiyoruz. Ama 4. günden itibaren artık şişliklerin yavaş yavaş geri çekilmesini, ödemlerin azalmasını bekliyoruz. Ve ondan sonraki süreç biraz daha artık mobilize, gezebilir, tozabilir, bir yerlere gidebilir, ağır iş yapmamak şartıyla. Şimdi erken iyileşme dönemi dediğimiz bu dönem. Bir de bunun uzun iyileşme dönemi artık şeklin tam ortaya çıkması, burnun oturmasıdır. Bu cildin kalınlığına göre. Eğer cilt kalınsa tabii ki bu 6 ay 2 seneye kadar sarkabilir. Eğer cilt kalın değilse, ince bir ciltse evet ilk 3 ay içinde epey bir oturmuş bir burunla karşılaşabiliriz. Bunu da tabii ki geç iyileşmeden bahsediyoruz.